Aman dikkatli geçeceğiz değil mi? Araba gelir. Değil mi?
Nereden gideceğiz biz?
Biz direkt gideceğiz. Allah'a dua edelim. Allah bizi kazadan beladan korusun. Şimdi yerim. Küçük arabalar var ya, oyuncak. Senin elinde yeteri kadar olduğu zaman ne yapacaksın?
Ne yapacağız?
Ha, sen şükür edeceksin ve
Onki maviydi.
ha şimdi yeğenim bak beni dinle. O mavi değil. O biraz şey sarı gibi. Bak altın sarısı gibi bir şey. Şimdi araba, oyuncak araba senin varsa alıp fazla fazla alıp ne yapmayacaksın?
Bak. Ne yapacağım ben de?
İsraf etmeyeceksin değil mi?
Ne?
Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Anladın mı?
Araba oyuncakları koyar.
Çünkü senin var oyuncak. Oynamıyorsun da, anladın mı? Boş yere para harcama.
Niye?
İnsanlara da söyle ki çocuklar boş yere para harcamasınlar değil mi?
Niye?
Çünkü Allah israf edenleri sevmez.
Araba bizi
Yazık. Bak bir sürü çocuk var.
hayır, araba oyuncakları koyar.
Bak bir sürü çocuk var. Hiç, hiç oyuncakları yok. Sen gidip onlara kendi oyuncağını versen, onlara gidip oyuncak alsan daha güzel olmaz mı?
O benim oyuncağımdır.
Senindir. Paylaşsan Allah seni sever. Allah sana daha çok verir. Sana gerçeğini verir. Cennetini verir. Onun için olmayanlara malını paylaş, tamam mı? Burnunu karıştırma öyle pis. Kamera <laughs> karşısında bak insanlar bizi görecek burada inşallah. <laughs> Ha, selamünaleyküm de. Anladın değil mi? Allah'a, sadece Allah'a dua edelim. Sadece Allah'a dua edeceğiz. Sadece ona medet umacağız. Başka hiç kimseyi duamıza ortak etmeyeceğiz. Demeyeceğiz Allah'ım şu adamın hürmetine, şu peygamberin hürmetine demeyeceğiz. Allah'ım senin yüceliğin, senin esmaların, senin güzelliğin, senin kudretin hürmetine.
O bizim evimiz.
Evet. Anladın mı? Senin cömertliğin hürmetine edeceğiz.
Anladım. O komşumun evi değil mi?
Sadece Allah'a kulluk edeceğiz. Heh. Şimdi son bir sözü söyleyeceğim, iyi dinle. Malların da sana olmayan insanlara Allah'ın sana verdiği şeyleri de paylaş, tamam?
He.
Allah seni sevsin.
Bu bizim paramız.
Allah'ın bize verdiğini biz de vermeyen insanlarla paylaş, tamam mı? Çünkü Allah böyle yaparsa seni sever. Cennete gitmek istiyor musun? O zaman paylaş, tamam.
İstiyorum.
Hadi gel öpeyim yeğenim.
Tamam.
Gel öpeyim. <gasps> Kapat hadi, hadi sen kapat. Selamünaleyküm.
Nereden?
Selamünaleyküm de.
Selam aleyküm.
Aleyküm, aleyküm selam diyeceksin sen.
Aleyküm selam.
Hadi kapat burayı bas.